Beyrut Osmanlı Arşivlerindeki Lübnan Sempozyomu ve sergisine ev sahipliği yaptı. Beyrut Yunus Emre Türk Kültür Merkezi tarafından düzenlenen etkinlik Türk ve Lübnan akademisyenleri ve tarihçileri buluşturdu. Harita ve fermanları da içine alan bu belgelerle Lübnan tarihine ışık tutulması amaçlanıyor.
Beyrut Yunus Emre Enstitüsü Osmanlı arşivlerindeki Lübnan sergisine kapılarını açtı. Alanında ilk olan sergi aynı başlıkta düzenlenen sempozyumla açıldı. Türk ve Lübnanlı akademisyenleri buluşturan sempozyum ve sergi büyük ilgiyle karşılandı.
سر الأيار المطبوع.
Türkiye'den gelen 7 tane hoca değişik üniversitelerden, ayrıca devlet arşivlerinden Osmanlı Arşivi Daire Başkanı bizzat kendisi katılmıştır. Ve Milli Savunma Bakanlığı arşivinden de bir uzman ve bir de arşiv müdürü katılmıştır. Burada Osmanlı arşivinin gerek Türkiye için gerek Osmanlı topraklarından çıkan ve bugün sayıları 40'ın üzerinde olan devletlerin arşivinin tamamen Türkiye'de olduğunu ve özellikle Osmanlı arşivinin İstanbul'da olduğunu vurgulamak istiyoruz.
Sempozyumda 400 yılı aşkın süre Osmanlı hakimiyetinde kalan Lübnan'ın tarihi masaya yatırıldı. Kayda geçen tarihi olayların Osmanlı arşivlerinde yer alan belgeleri tartışmaya açıldı.
الارشيف العثماني فيه الملايين من المستندات يلي موجودة، في قسم كبير منها يلي بيحكي عن لبنان.
Osmanlı arşivlerinde Lübnan hakkında milyonlarca belge olduğunu biliyoruz. Tarihi araştırmalarımızı kusursuzca yerine getirmek istiyorsak, bu belgeleri Lübnanlı araştırıcıların çalışmalarına kaynak oluşturmasını sağlamalıyız.
بقى نحن جينا اعتبرنا انه تيكون شغلنا كامل ما ممكن الا انه نطلع على هالمستندات هيدي ونقدر نجيب صور رقمية عنها إلى لبنان ونحطها بين ايدين الدارسين بين الباحثين اللبنانيين.
Böylece Lübnan tarihini çok daha iyi bir şekilde ortaya koyacağız. Özellikle de yakın tarih hakkında edinebileceğimiz çok fazla bilgi var.
هيك بنكون شفنا تاريخ لبنان، خاصة نحن عم نحكي عن تاريخ الحديث للفترة يلي نرجع حكينا عنه، نقدر نشوفها من كل جوانبه، نقدر نشوف الفرنسيين.
Fransızların arşivini görmüştük. İngilizlerin Lübnan belgelerini de araştırdık. Ancak Osmanlı arşivleri eksik kalmıştı. Bu belgeleri çalışarak Lübnan tarihi hakkında çok fazla kaynak görebiliriz.
كتبوا تاريخ.
Tarihi haritalardan padişah emirlerine kadar birçok tarihi belge ise sergilenen eserler arasında yer aldı.
لفتوا لي نظري أكثر شيء
Sergide en çok haritalar ilgimi çekti. Ülkemizin sınırlarının nasıl oluştuğunu görmek çok ilgi çekici. Ayrıca tarihi belgelerin burada sergilenmesi de çok güzel olmuş. Bu belgelerin ülkemiz için çok önemli olduğunu düşünüyorum.
شيء.
İki ülkenin ilişkilerine yakından bakma imkanı sunan Osmanlı arşivlerindeki Lübnan sergisi ziyaretçilerini de tarihte bir yolculuğa çıkardı.